Herkese iyi günler. Bugün arkadaşlar bu gri kıyafeti çalışacağız. Çok güzel, çok gösterişli bir kıyafet. Basit ama çok şık gösterişli. Bu şekilde bir elbise, bu şekilde de bir şal. Şöyle düğmesini geçirdiğiniz zaman çok şık ve zarif duran bir kıyafet oldu. Bu kıyafetin önemli olan ölçüleri. Ölçüleri olduktan sonra bu kıyafet her türlü kim örse güzel olur. Ben size önceden bir çalışma yaparak geldim. Şimdi şöyle elbisesini yaparken arkadaşlar 26 ilmek atıyoruz. Ve ilk önce haroşa örerek başlıyoruz ki etek geriye dönmesin. Haroşa örerek 35 sıra örüyoruz ve örgümüzü bitiriyoruz. Bitirdikten sonra örgümüzü şuradan yan tarafından dikiyoruz ve çeviriyoruz. Çevirdiğimizde şu elbiseyi yapmış oluyoruz. Elbise olmuş oluyor arkadaşlar. Güzel, zarif elbisemiz bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıra şalına geldi. Şalını da görmüş olduğunuz gibi düğmesini şöyle geçirdiğimiz zaman kıyafet gerçekten çok lüks abiye kaçıyor. Şimdi bu şalı örerken 10 ilmek atıyoruz. 10 ilmek atıyoruz ve haroşa örüyoruz bitesiye kadar. Kenarların düzgün gitmesi için her bir kenarı örüyoruz arkadaşlar. Tam 33 sıra haroşa olduğunda kapatıyoruz. İki tarafında da ipler olmuş oluyor. Şimdi ipin bir tarafıyla buradan düğme deliği yapıyoruz. İpin ucunu koparıyoruz. Bu taraftaki ipimizle de şuraya bir düğme dikiyoruz. Şu şekilde. Aynen şu göründüğü gibi bitirmiş oluyoruz. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin.